Gidiyorum artık, son nota gerek yok. Biliyorsun artık son moda telef olmak. Bana bakışları gizledi düşman. Gizledi düşman.
Kendimi buldum geç kaldım. Geç kaldım, geç kaldım. Kendimi yakacağım, ateş var mı? Ateş var mı? Durduk yere ben de suçlandım. Suçlandım, suçlandım. Ona da sorun bari pişman mı? Pişman mı? Pişman mı?
Nefes almak haram olmuş, bedense harap. Elimizden düşmüyor nedense esrar, şarap. Böyle kararsız olduğum çoktur. Söyle zaman mı en iyi dostum? Karakterinizi bir zahmet bulun.
Allah'ım duy ben bir çare kulum.
Fazla bir numarası yok, beni çekmedi kendine. Köşeyi bir dönmeliyim lan. Kafamın içinde düşünceler rahat bırakmıyor. Görmedim böyle bir zindan. Gidiyorum artık, son nota gerek yok. Biliyorsun artık son moda telef olmak. Bana bakışları gizledi düşman. Gizledi düşman.
Kendimi buldum geç kaldım. Geç kaldım, geç kaldım. Kendimi yakacağım, ateş var mı? Ateş var mı? Durduk yere ben de suçlandım. Suçlandım, suçlandım. Ona da sorun bari pişman mı? Pişman mı? Pişman mı?